Nevzat Dindar, Milliyet. Hocam, e, kulübeniz bugün e, biraz daha zengindi geçmişe göre. E, keşke yaz transfer döneminde bu kulübeye, böyle bir kulübeye sahip olsaydık diyor musunuz? E, Icardi ile alakalı da İtalyan basında iddialar var. E, İta- kendisi ya da menajerinden böyle bir talep gelirse siz e, Mauro Icardi'nin gidişine nasıl bakıyorsunuz?
E, tabii ki Ajax maçı sonrası, yani Ajax Kasım ayına kadar bunu konuşmadık. Yani hiç şey demedik yani keşke daha kalabalık bir kadromuz olsaydı demedik ama Kasım ayından sonra işte sakatlıkların başladığı, cezaların arka arkaya geldiği e, bu süreçte tabii ki kadromuz keşke daha güçlü olsaydı dedik. Şöyle düşünmek lazım orada biraz. Tabii ki ilk yarı maç fikstürü biraz daha fazla oluyor. Bugün baktığımızda otuz ikinci maça çıktık. Ee, bir de milli takımdaki oynadıkları maçları da katarsak neredeyse yani otuz sekiz maça çıkan oyuncu olabilir. Ee, bu süreçte de gerçekten yani bunu düşündünüz mü? Düşündük. Evet, yani daha kadro kalabalık, daha geniş bir kadromuz olsaydı belki buradan çıkardık ama bir yandan da bunun finansal e, yükümlülükleri var biliyorsunuz. Yani yaz transfer döneminde inanılmaz bir para harcadık. Tek başına Osimhen'in e, ödenen para aslında yani Osimhen'e ödenen parayla belki bir takım kurabilirdiniz. O yüzden yani bunu da göz önüne alarak ve oyuncu fiyatlarının ne kadar yükseldiğini göz önüne alarak şimdi hani hangi oyuncuyu sorsak on beş milyon, yani sadece bunu ben söylemiyorum. Ee, görüyorsunuz Beşiktaş'ta bu konuda hep konuşuyor. Trabzonspor aynı şekilde konuşuyor. Ee, yani hangi oyuncuya e, belki elimize atsanız en az on beş milyon diyorlar, yirmi milyon diyorlar. Yani paranın gerçekten inanılmaz yükseldiği bu şeyde e, bazen de bu finansal zorunluluklardan dolayı kadronuzu çok geniş tutamıyorsunuz. Yani sezon başı yaşadığımız şeylerden biri buydu. Ama şu anda bu anlamda e, tabii ki Şampiyonlar Ligi'nde devam ediyoruz. İki tane iyi oyuncu aldık. İnşallah e, bir oyuncu daha alıp bu transferi kapatırız. Icardi'nin e, tabii ki bizim için önemli, değerli. Yani Icardi'nin ne kadar önemli oyuncu olduğunu, camia için ne kadar değerli olduğunu, Galatasaray taraftarı için ne kadar değerli olduğunu, benim için e, gerçekten çok özel bir oyuncu. E, bu süreç içerisinde şunu tabii ki ben de bu e, psikolojik anlamda e, bütün oyuncularımın çok değerli olduğu, hepsini oynatmak istediğim ortamda Icardi gibi bir oyuncunun yani birçok maçta da oynadı tabii ki. E, çok da önemli goller attı bizim için. O performansını hep sürdürmeye çalışıyor. E, onu oynatamadım. Yani tek santraforla Osimhen'le oynadığım senaryo içerisinde, Icardi'yi oynatamadım senaryo içerisinde tabii ki Bu üzüntüyü hep yaşıyorum. Yani belki bunu birçok oyuncu için de yaşıyorum ama Icardi için ayrı yaşıyorum tabii ki. E, bu kolay değil benim için de ama burada e, her şeyin üstünde olan Galatasaray var. Yani benim de üstümde, oyuncuların da üstünde. E, Galatasaray markası her şeyin üstünde. O yüzden Galatasaray'a hepimiz e, bir dakikada olsa, on dakikada olsa, yüz dakikada olsa, benim için de hoca da olsam, hoca olmasam da aynı desteği, aynı e, kalbimden geçen o e, sevgiyi vermek zorundayım. E, bu oyuncularım için de geçerli. O yüzden Galatasaray'ın her şeyin üstünde ve e, burada Galatasaray'ın her şeyin üstünde tuttuğumuz ortamda da tabii ki oyuncularımız için, yani kim kaç dakika oynarsa oynasın, e, bu her dakika önemli oluyor. Ben e, tabii ki Icardi'nin burada olmasından dolayı e, kalması, devam etmesini isteyen biriyim. E, bana bir herhangi bir bilgi gelmedi bununla ilgili. Yani e, bir teklif olur mu, kulübe gelen bir teklif oldu mu? E, bununla ilgili hiçbir bilgim yok gerçekten. E, ama dediğim gibi yani devam ettiğimiz çok önemli bir yol var. Şampiyon olmak istiyoruz. Yine Türkiye Kupası'nı kazanmak istiyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde çok iyi bir yere gelmek istiyoruz. Bunun için de e, iyi oyunculara ihtiyacımız var ve e, bu süreçte de oyuncu vermeyi çok düşünmüyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.